Merhabalar Babatorik izleyicileri. 23 Eylül günü Rayo Vallecano evinde Real Madrid'i ağırlayacak La Liga 5. hafta mücadelesinde. Real Madrid'de işler kötü gitmeye devam ediyor. Geçtiğimiz haftada Sevilla deplasmanında 1-0 mağlup oldular ve 8. puanlarını kaybettiler 4 haftada. 4 puan toplayabildi sadece Real Madrid. Rayo Vallecano'ya baktığımızda ise 7 puanları var. 6. sıradalar. Hani Barcelona'nın da şu ana kadar hep kazanmasıyla puan farkı 8'e kadar çıktı ve her geçen hafta daha da açılıyor. Bilmiyorum Real Madrid için durumlar ne olur. Şampiyonlar Ligi maçından da gelip oynayacaklar. Yorgun da olacaklar ama hani bu tempoya alışık bir takım. Tabii ki istedikleri zaman bu maçı çok rahatlıkla kazanabileceklerini biliyoruz ama takım içinde bir türlü yolunda gitmeyen işler var. Mourinho'nun buna nasıl müdahale edeceği tabii ki soru işareti. Bu maça takımı nasıl hazırlayacağı soru işareti ama hani bence şu aralar artık yapılması gereken şey Real Madrid maçlarında Real Madrid oynamak. Çünkü oranı da her geçen gün biraz daha yükselecek. Real Madrid 4 haftadır sonuçta iyi sonuçlar alamıyor, olumlu sonuçlar alamıyor. O yüzden hani Rayo Vallecano karşısında da Real Madrid'in oranı mantıklı oynanabilir bir seviyede olacağını düşünüyorum. Artık Real Madrid'de oynama vakti bence. Asıl şimdi bu vakitler. O yüzden ben bu maçta maç sonu 2 diyorum. Oranın da cazip olacağını düşünerek Real Madrid kazanır.